Merhaba arkadaşlar. Bu haftaki kitap tanıtımımızda Gülseren Budayıcıoğlu'nun Camdaki Kız kitabından bahsetmeye çalışacağım. Kitabımızın adı Camdaki Kız, yazarı Gülseren Budayıcıoğlu. Kitabın türü roman, yayın evi Doğan Kitapçılık, basım yılı 2019. Burada Gülseren Budayıcıoğlu'ndan biraz bahsetmek istiyorum. Budayıcıoğlu 1947 yılında Ankara'da doğmuştur. Kendi tanımlamasıyla sevecen bir babası ve fedakar, otoriter bir annenin kızıdır. Yükselen ve Mustafa isimlerinde iki küçük kardeşi vardır. Ortaokul ve liseyi TED Ankara Koleji'nde, lisans eğitimini ise Ankara Üniversitesi Tıp Fakültesi'nde tamamlamıştır. Lisans eğitimi yılları TRT Televizyonu'nun faaliyete geçtiği yıllara denk gelmektedir. Bu süreçte TRT'nin açtığı spikerlik sınavına girip kazanmış, 1965 yılında TRT televizyonlarında spikerlik yapmaya başlamıştır. Okul arkadaşları ve hocaları tarafından kendisine Miss TRT lakabı takılmıştır. 1972 yılı Eylül ayında üniversiteden mezun olmuştur. Bu dönemde spikerlik ve doktorluk arasında seçim yapması için baskılara maruz kalmış ve aynı yılın sonunda Kasım ayında spikerliği bırakmıştır. Aralık ayı itibariyle üniversitede asistan olarak göreve başlamış, ancak asistanlık görevi çok uzun sürmemiştir. Asistan olarak çalışırken TV'de çıkabilmesi için hukuki olarak izin alması gerekliydi. Bu izni verebilecek merci olan çalıştığı üniversitenin dekanı Profesör Doktor Rıdvan Ege, 1973 yılının Ocak ayında izin verilmesinin mümkün olmadığını açıklamıştır. Yazarlık kariyerine 2004 yılında yazdığı Madalyonun İçi, Bir Psikiyatristin Not Defterinden kitabıyla başlamıştır. İlk iki kitabını da kısa hikayelerle farklı psikiyatrik sorunları ele almıştır. Üçüncü kitabı olan Hayata Dön ile birlikte tek bir hikayeyi ayrıntılarıyla yazmaya başlamıştır. İlk dört romanı ve 2019 yılında çıkardığı Camdaki Kız romanı psikoterapik romanlardır. Bunları tanık olduğu gerçek vakaları hikayeleştirerek yazmıştır. Star TV'de yayınlanan İstanbullu Gelin dizisi yazarın Hayata Dön kitabının bir uyarlamasıdır. TV8'de yayınlanan Doğduğun Ev Kaderindir dizisi ise yazarın Camdaki Kız adlı eserinden uyarlanmıştır. Bu iki uyarlamanın ilgi görmesinin ardından 2020 yılında Madalyonun İçi, Bir Psikiyatristin Not Defterinden iki farklı dizi TV8'de Kırmızı Oda ve TRT'de Masumlar Apartmanı dizileri olarak yayınlanmaya başlamıştır.
Kitabımızdan bahsedelim arkadaşlar biraz da. Arka kapak bilgisinden bahsedeyim. Küçükken çekilen acıların ateşi kolay sönmüyor, kolay unutulmuyor ve izlerini hayatımız boyunca üstümüzde taşıyoruz. Aşk yakıyor, ayrılık kavuruyor, aldatılmaksa hep çok acıtıyor. Bize çocukluk acılarını tekrar yaşatacak kişileri gözünden tanır, başkasına değil ona aşık oluruz. Hayat onu kendi ellerimizle buldurur bize. Kaderimiz aslında doğduğumuz evlerde yazılır. Yine o evlerde yaralanır, o yaralarla büyür, sonunda o yaraların bizi götürdüğü yere gideriz. Ancak mutluluk her zaman o yolda değildir. Bu kitabı her zamanki gibi gerçek bir yaşam hikayesi anlatacağım sizlere. Hep lüks içinde yaşamış ama kaderi daha baştan kötü yazılmış camdaki kız ile bir varoş çocuğunun aşk hikayesidir bu. Kitabın özeti bölümünden bahsedelim. Küçük yaşlarda lüks bir hayat yaşayıp daha sonra yine zengin ve köklü bir aileye gelin giden Nalan bir gün zorla bir psikiyatrist kliniğine getirilir. Onu buraya getiren 7 yıldır birlikte yaşadığı sevgilisi Hayri'dir. Hayri, Nalan'a hayatının da başka biri olduğunu söyleyince Nalan'ın bütün dünyası yıkılmış, krizler geçirerek intihar edeceğini söylemeye başlamıştır. Geldiği her seansta doktoruna bütün hayat hikayesini yavaş yavaş anlatır Nalan. Başta Hayri ile olan ilişkisini ve Hayri'nin onu terk etmesinden ne kadar korktuğunu anlatır. Bir iç mimar olan Nalan, şirketinde çalıştığı zengin iş adamının oğlu Sedat ile evlenir. Her ne kadar kayınvalidesi ve kayınpederi onu her zaman desteklese de, onlarla arasında bir sorun olmasa da kocası ona hiçbir zaman sevgi, şefkat gibi duygular göstermez. Aklı sadece en son moda şık kıyafetler giymek, en son güzel yerler gezmek, lüks arabalar almak, arkadaşlarıyla takılmak ve babasından gizli kumar oynamak olan Sedat, Nalan'ın kendisine gösterdiği yakınlığa karşılık vermez. Hamileliği ve bebeğini kaybetmesinin ardından ağır bir depresyona girer ve bir süre işten ayrılır. Bu arada anne ve babasını da kaybeder. Bir zaman sonra kayınbiraderinin desteğiyle tekrar işe döner. Şoförlüğü ve korumalığını yapması için emrine şirkette çalışan Hayri verilir. Hayri'nin uzun zamandır Nalan'da gözü vardır. Onun bu ruh halini de fırsat bilerek onu elde etmek için her şeyi yapar. Zaten sevgiye, ilgiye aç olan Nalan bir süre sonra Hayri'den çok etkilenir.
Ama evliyken böyle bir ilişki yaşayamayacak kadar namuslu olduğu için kocasından boşanır ve Hayri ile 7 yıl sürecek olan bir ilişkiye başlar. Bu arada Hayri evli ve 3 çocuk babasıdır. Karısı Türkan köydeki kuma hayatına alışkın olduğu için Nalan'ı kolayca kabullenir. Nalan çocukları babasız kalmasın diye Hayri'den boşanmasını istemez. Bir gün karısını ve çocuklarını Nalan'la tanıştırır. Türkan Nalan'ı çok sever. Sürekli kızlarını alıp onu görmeye gider. Ona göre Nalan görgülü, terbiyeli, hanım bir kadındır. O yüzden bu ilişkiden hiç rahatsız olmaz. Nalan her seansta geldiğinde doktoru onda Hayri'nin kendisini terk etmesi korkusundan başka çocukluğunda yaşadığı ağır travmalar olduğunu fark eder. Uzun bir zaman sonra Nalan yaşadığı çocukluk acılarını, korkularını da anlatır. Anne ve baba dediği kişilerin aslında anneannesi ve dedesi olduğunu, annesinin ortaokul yıllarındayken yanlarına gelen küçük dayısı tarafından hamile kaldığını ve kendisini doğururken öldüğünü gözyaşları içinde anlatır. Anneannesi ve dedesi onu yanlarına alıp en güzel okullarda lüks bir hayat içinde yaşatmış ama kendi yaşadıkları acı ve utanç yüzünden asla onu sevmemiş, bir kez olsun başını bile okşamamışlardır. Nalan bütün bunları evlendikten sonra babası öldüğünde öğrenmiş ve yaşadığı onca acının üstüne bir de bu eklenmiştir. Bütün bunlardan sonra hayatına giren fakir, cahil bir köylü çocuğu olan Hayri, ona hayatı boyunca ne ailesinden ne kocasından görmediği sevgiyi, şefkati, aşkı yaşatır. Hayri kendini bir aşk adamı olarak görür. Ona göre kalbi o kadar geniştir ki bir sürü kadını sevebilir. Nalan'la ilişkisi devam ederken bir gün bir meyhanede tanıştığı Laz kızına aşık olur. Bu kız zengin bir iş adamının kapatmasıdır. Genç kızlığında öz babası tarafından tecavüze uğramış, sonrasında toplum ve aile tarafından dışlanmıştır. Hayri'den evlenme sözü alır ve bu hayattan kurtulacağı için bütün umutlarını ona bağlar. Ama Hayri resmi nikahlı evlidir ve aslında karısı Türkan'dan boşanmak istememektedir. Laz kızı hem Hayri'yi hem karısını sürekli tehdit eder. Hayri bir türlü bu işin içinden çıkamaz ve bir gün kendi evinin bahçesinde Laz kızı tarafından bıçaklanarak öldürülür. Hayri'nin ölümü hem kendi ailesini hem de Nalan'ı perişan eder. Doktorunun telkinleriyle eski hayatına dönmemek ve hayatında yeni bir sayfa açmak için uzun süre uğraş verir Nalan.
Son olarak gittiği resim atölyesindeki hocasının hiç bilmediği, görmediği babası olduğunu öğrenir. Babası ondan af diler ve çok kıymetli eserlerini ona bırakarak ortadan kaybolur. Nalan artık eski kaderine ve acılarına dur diyerek yeni bir hayata başlama kararı alır. Yaşam tarzını değiştirir ve bir işe başlar. Artık kaderin onu götürdüğü yolun önüne duvar örmüş ve yeni ışıklı bir yola girmiştir. Bir psikiyatrist olan Gülseren Budayıcıoğlu kendi deneyimlediği bu olayı kişilerin tanınmamasına özen göstererek roman şeklinde okuyucuyla buluşturuyor. Camdaki Kız kitabında çocukluğumuzda yaşadığımız, bize yaşatılan her duygunun ördüğümüz kader motifi ile hayatımızın her döneminde karşımıza nasıl çıktığını, sevginin insan hayatını tamamıyla nasıl değiştirdiğini birkaç kısa hikaye daha ekleyerek sade bir dille anlatıyor. İnsan davranışlarının nedenlerini anlamada yardımcı olabilecek örnek bir eser. Evet arkadaşlar, kitabımızın okunmasını şiddetle tavsiye ediyorum. Şimdiden iyi okumalar diliyorum. Görüşmek üzere.